35 İcra Dairesi'nin yerine ben karar vermem.
35 aranızda yetki sorunuzu çözün.
Orası farklı bir dairedir, burası farklı bir dairedir.
Öyle hocam bakın kanuna uyacaksınız, kafanıza göre yapmayacaksınız.
Benim elimdeki mahkeme kararında bu mahkeme kararı tevzi bizim dairemize de tevzi edildi.
Kanuna uyacaksınız. Ben beyanıma devam edeceğim. Ben Ben hocam aranızda yetki problemi var.
Biz onun üzerine geldik buraya.
Bakın ben bugün hiç acayip bir yetki problemimiz var sizin.
Yetki problemiyle alakalı bir şey yok. İki tane dosya var. İki farklı dosya var.
Hiç problemimiz yok.
İcra mahkemesine gidip şikayet
İki farklı niye ya? Ben
Ben sadece
et.
kafama göre
bir şey
Şikayet et icra mahkemesine.
gidip başka icra dairesinden işlem yapabilir miyim? Yapamam.
Tamam, devam edin.
Yapamam.
Tamam, devam edin.
Yapamam. Ben bunu yapamam hocam.
Tebliğ yapıp çıkalım.
Ben bakın herhangi bir muhafaza yapmaya çalışsam, gidip bir icra dairesine talepte bulunsam, ihtiyaç taciz vesaire için, gidip başka bir icra dairesinden gelebilir miyim?
Şimdi o zaman şöyle, ben o konuda yorum yapmayayım.
Gelemem.
Şöyle, tamam yapmayacağım.
Yapamazsınız çünkü benim dediğim doğru. Yapmayın.
Çünkü 35.
Taraflar farklı.
İcra Dairesi'nin memuru değilim ben.
Suç işliyorsunuz. Yapmayın hocam bakın.
6.
Sizi uyarıyorum.
İcra Dairesi'nin memuruyum.
Sizi uyarıyorum. Ben beyanımı bitireceğim. Yanlış anladım.
Ben konuşayım mı? Bir anlatayım.
Hocam ama bak ben beyanım bölündü.
Bakın bak 6. İcra Dairesi'nin memuruyum.
Hocam
Ben gelen talep üzerine buraya geldim.
siz o zaman bakın.
Bugünkü haciz mahallinde yapılacak işlemlerle ilgili bir beyanınız varsa dinliyorum.
Sizin göreviniz ne biliyor musunuz? Ben şimdi sizi şimdi bakın.
Yoksa ben ona göre işlem yapacağım.
Ben sizi şimdi uyardım mı? Ben sizi şimdi uyardım mı?
Tamam, uyardınız, şikayet yolu da açık.
Ben size söyledim mi?
Şikayet edebilirsiniz.
Şikayet yolu açık değil.
Tabii ki buyurun.
Burada şimdi, burada bu işlemi yaparsanız telafisi imkansız bir durum oluşacak. Bunu sizin yapma. Olur olur olur.
Tebliğe mi geldiniz?
Hiç öyle olmaz.
İçeri girip durdurmaya mı kongre?
Hiç öyle olmaz. Hiç öyle olmaz. Hiç öyle olmaz. Hayır hayır.
Kimin işi var?
Kimin işi var o zaman hocam?
Biz tebliğ yapacağız sadece. Zaten başta
Yok.
Valinin iş, valilik
da bildirdiğim gibi.
Ben beyanımı vereceğim ve sizin yetkinize itiraz ediyorum.
Hayır, meslektaşım içeri girin durdurun dedi de o yüzden.
İtiraz ediyorum. Buraya gelemezsiniz. Niye? Niye biliyor musunuz? Gürsel Tekin vekili bu sefer 35'ten şey yaptı. Yanınızdaydı o gün. Onun söylemleriyle iş yapıyordunuz orada.
Biz onunla beraber gelmedik.
mevzu bu yani İsmail.
Hayır, niye yanınızdaydı?
O bizim yanımıza gelmiş
İsmail
Bana
olabilir ama biz
mevzu bu mu?
ismimle hitap etme.
kesinlikle onunla beraber işlem yapmadık.
Bana ismimle hitap etme.
Tamam beyefendi,
Bana ismimle hitap
Şu işi
yanlış yönlendirme.
etme.
müdür bey.
Hiç yanlış yönlendirmiyorum.
Şikayet ettin icra mahkemesine, red oldu.
Hiç yanlış yönlendirme. Hiç yönlendirmiyorum.
Şöyle yapalım.
Hiç yönlendirmiyorum.
Red oldu, red, red.
Hiç yönlendirmiyorum.
Onu da
Bir
Hiç
söylesene, onu niye talebine
dakika arkadaşlar.
yönlendirmiyorum.
koymuyorsun?
Hiç yönlendirmiyorum.
İsmail.
Cevahir Bey, evet. Doğru söylediniz vallahi. Allah şey yaptı.
Hayal gücü yüksek arkadaşı bir susturun.
Şey değil. Yani benim burada söylemek istediğim üstadım. Ben burada kimsenin işini bölmek istemem. Ama burada yetkisiz bir işlem var. Bakın 35 İcra Dairesi'nin. Yok, ben beyanda bulmaya devam edeceğim.
Avukat Bey, toparlayalım, çok uzayacak bu şekilde.
35. Hocam uzayabilir.
Lafınızı bölüyorum da toparlayalım.
Ama bakın ben burada konu dışı herhangi bir şey söyledim mi?
Tamam, hayır, o konu dışı söylüyorsunuz.
Ben gidip burada herhangi bir hikaye anlatmıyorum.
Şu anda bugünkü haciz,
Masal anlatmıyorum. Değil mi hocam?
Şu an bugünkü
pardon.
Bakın benim buradaki şeyimi anlamanız lazım.
işlemlerle
Bir yere geçsek.
Burada ben İstanbul Olağanüstü İl Kurultayımı yapıyorum.
Bir yere geçsek hep beraber.
Ve burada gelip adliye, polis, icra boşu boşuna şey yapılıyor.
Şöyle bir...
YSK'nın kararı ortada ve saat 13.30'da karar verecek bu konuyla alakalı.
Tamam avukat bey bakın, yok geçmeyelim.
Böyle bir şey olabilir mi?
Burada şimdi biz beyanınız son beyanınızı alalım. Şimdi biz, var mı başka beyanınız?
Var var. Tabii tabii. Bir sürü ben anlatacağım o günü.
Hayır, bugünkü haciz mahallindeki olaylarla alakalı bir beyanınız varsa dinleyeceğim.
Ben sizin yetkisiz olduğunuzu anlatıyorum.
Yoksa ben bunlar üzerinden karar vereceğim.
Ben sizin yetkisiz olduğunuzu anlatıyorum üstadım.
Tamam, yetkisiz değiliz biz.
Herhangi bir
tamam, müdür beyin kararını
Biz
saygısızlığımız yok, bir şeyimiz yok.
alalım. Müdür beyin kararını alalım.
Siz bir...
Hayır şöyle belki müdür bey ikna olacak meslektaşım beyandan
Abi burada olmaz.
Tamam, siz beyanınızı bana iletin o zaman.
olmayacağını, yani beyanda bulunmadan.
Dinliyorum.
Ben dile ben yazdırıyorum.
Dinliyorum. Yok, siz söyleyin, ben karar vereceğim.
Ben yazdırıyorum üstadım.
Ben karar vereceğim. Tamam, ben hani şu şekilde eğer
Hocam öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok.
Hiç öyle bir şey yok müdürüm ya.
Bakın yani şu anda bugünkü işlemle ilgili beyan
Taraf vekili tutanak tutmak ama bugünkü işlemi
Tartışmasını çözmemiz lazım şimdi. Beyanı dinlemek olmaz hocam. Ben buraya o gün konuyla hiçbir dışarıdan hiçbir şey olmaksızın tamamen konuyla ilgili şeyler yazdırıyorum. Ben burada masal anlatmıyorum.
hayır, konuyla ilgili değil. Bakın bugünkü olayla ilgili herhangi bir şey yazdırmadınız.
Konuyla ilgili hocam sen yetkisizsin. Sen yetkisizsin hocam. Ben
Siz geçmiş dönemdeki
Konunun gelişimini tarif etmeden
nasıl ya?
35 icradan da bahsediyorsunuz.
Hocam sen 6. İcra Dairesi'ne gelmiyor musun?
Yani burası 6. İcra Dairesi'nin dosyası.
Niye o zaman 35'te işlem yaptınız?
işlemin nasıl başladığını tarif ediyor.
Bakın oraya onu oraya gidin söyleyin.
Ne demek ki öyle bir şey yok?
Oraya şikayet edin.
konuya sizin
Öyle bir şey yok hocam.
Bunun yetkisiz olduğunu veya bizim
35 gelsin buraya.
yetkisizliğinizle girdi.
yetkisiz olduğumuzu iddia ediyorsanız da yine hukuk yolları açıktır.
35 gelsin buraya. 35 gelsin buraya.
Ona göre karar verirsiniz.
Hocam bakın. Hocam bakın size kanuna aykırı işlem
Talepte bulunursunuz.
Temsil heyeti talepte bulundu.
yaptırıyorlar.
İkisi farklı.
Size kanuna aykırı işlem yaptırıyorlar.
Tamam şimdi bakın.
Tamam ben bunu burada söylemem.
Bakın bugünkü olaylarla ilgili bir şey varsa, bir beyanınız varsa dinleyeceğim.
Buraya zapta geçmek zorundayım. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ne yapacaksınız?
Yoksa ben ona göre bunun üzerinden karar vereceğim.
Beyan falan yok. Tebligat da yok o zaman.
Tamam be.
Hiçbir şey yok.
Abi bir şey bitmedi ki tutanak.
Beyanın kesildiğine
Nasıl karar
Bir şey yok.
dair
verecek?
Tutanak yok o zaman.
Talep bitmedi ki.
şöyle yapalım, beyanın kesildiğini
Niye yazdınız siz bu kadar?
Tamam ben dinleyeceğim sizin beyanınızı.
geçin bu durumda.
Ama hocam ben o zaman imzalamam ki bunu.
Tamam ben ona göre kısaltarak yazacağım. Gerekirse bir şey yazacağım.
İmzadan imtina mı yazdıracaksınız?
Bir şekilde yazacağım.
Onu da yapacak mısınız yani üstadım?
Hayır, dikte ettirmek sizin yükümlülüğünüzde değil.
Yapmayın böyle. Özetlemek yok hocam. Bakın sizi buraya göndermişler. Yapmayın bunu. Yapmayın bunu.
Ya niye
Göndermişler derken biz
Kanuna aykırı,
baskı altına alıyorsunuz? Niye baskı
Baskı altına almıyoruz
kanuna aykırı,
altına almaya kalkıyorsunuz?
kimseyi.
kanuna aykırı işlem yapmaya
Talebimizi iletiyoruz.
Memur görevini yapmaya çalışırken nasıl baskı altına
zorlanıyorsunuz. Ya kanuna aykırı işlem. Ben
Müdür bey.
almaya çalışıyorsun?
sizi muhatap almıyorum hanımefendi.
Ben seni muhatap niye alayım ki?
Ben sizi...
Ben seni niye alayım?
Alma o zaman. Niye bana konuşuyorsun?
O şikayetin red olmuş.
Niye bana konuşuyorsun? Konuşma.
Yazdırdığın şeylerin hepsi mahkemede red
393 gereğince burada Muğla İl Kongresi yapılsaydı gelip bir işlem olmayacak.
oldu talebiniz.
İşlemin yanlış olduğunu ortaya koyuyoruz efendim.
Hayır bakın biz bir şeyi durdurmak için gelmiyoruz.
Hocam bak.
Tutanağa
İşlemin yanlış
Bunu ben size
geçireceksiniz.
olduğunu
baştan söyledim.
İşlem olmayacak.
talebiniz.
İşlemin yanlış olduğunu ortaya koyuyoruz efendim.
Hayır bakın biz bir şeyi durdurmak için gelmiyoruz.
Hocam bak.
Tutanağa
İşlemin yanlış
Bunu ben size baştan söyledim.
geçireceksiniz.
Biz bunu
olduğunu icra
Ya efendim tebliğ
durdurmak için gelmiyoruz.
mahkemesinden red
Biz sadece tebliğ için
ediyorsunuz
kararı var.
geliyoruz.
Hocam.
meslektaşın talebi, gelin içeri durdurun. İçeri girerim kimlik tespiti yaparım diyorsunuz.
Hayır yani şimdi meslektaşınızın her talebini ben kabul etmediğimi size zaten daha önce de beyan ettim.
Siz kendiniz demediniz mi müdür bey?
Yani bizim burada
Ya müdürüm siz demediniz mi? Ben içeri girerim kimlik tespiti yaparım tek tek diye. Tebligat usulüne uygun değil, adresine yaparsınız.
tamam ben durduracağıma ilişkin bir şey dedim mi? Seçimi durduracağıma ilişkin bir şey söyledim mi?
Beyefendi nasıl gireceksiniz içeri kimlik tespiti için?
Yani ben sadece tebliğ edebileceğim kişileri bulmak için yapıyorum.
Valilikten şikayet. Yani valilikten
Yani bakın
Burada olağan mı yazıyor?
Olay yazıyor.
şu anda o
Olay
Olağan yazıyor.
Tebliğ edeceğiniz
yazıyor burada.
Burada olağanüstü kongre var.
kişi burada bulamazsınız.
tamam o zaman siz niye itiraz ediyorsunuz? Siz şu anda olağanüstü kongre yapıyorsanız niye itiraz ediyorsunuz?
Hocam bak bir. Bak bir. Neye itiraz ettiğini
Tamam sen ama sen
Ya
söylüyorum zaten.
olayı durdurmuyorsun. Niye geldin buraya?
olağanüstü kongreye girip
Benim amacım
Üstadım bak sen burada.
Ben de bu
herkese bak kaldırın.
Hocam yanlış anlama, böyle şeyler söylüyorum sen derken yanlış anlama beni.
yanlış karar vermişsin.
tedbirli bir kongre yapılamaz.
Sen burada 35 icra dairesiyle beraber hanımefendinin
Bakın talep bu. Reddedin talebi, gidin o zaman.
Sen YSK'nın üstüne anayasa
gelmesi gerekiyordu. Niye?
Yapılamaz.
olsun.
Müdür bey bir dakika, bir dakika.
Öyle.
Özgür Çelik'in üstünde tedbir vardır.
Müdür bey talep
Özgür Çelik'te tedbir yok.
Tekrar aday olamaz.
meslektaşımın talebi,
Olamaz.
Özgür Çelik'te herhangi bir siyasi yasak yok.
meslektaşım. Bunlar bir kere manipülasyon. Bunları geçin.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Meslektaşımın talebi
Özgür Çelik hakkında herhangi bir siyasi yasak yok.
Tedbirli
içeri girin
Yok.
delegelerle yeni bir
kongreyi durdurun. Bu talebi kabul
Kongreyi
seçim
ediyor musunuz?
fiili olarak
Reddediyor musunuz?
yapılamaz.
durdurmanızı istiyorlar. Hiç sağa
Tedbirli kurultay delege.
Girin kongreyi durdurun diyor.
sola şey yapmaya gerek yok.
Bakın olmaz diyor.
Biz bu kongreyi durdurtmayız.
Tedbirli
Yetkisiz daire bu.
Bu talep
Burada olağan mı yazıyor,
delegelerle seçim.
Olmaz.
olağanüstü mü yazıyor?
Zor kullanacaksanız da buyurun.
Olağan mı yazıyor, olağanüstü mü?
böyle olur mu ya? Böyle icra işlemi.
Tamam şimdi bakın.
Olağan yazıyor. Burada olağanüstü kongre var.
Tamam ben o kısımları anlatayım.
Ben beyanımı yazdıracağım.
Tamam siz
Ben beyanımı yazdıracağım. Hocam bak, ben dinliyorum demek de olmaz. Bu buyurganlıktır.
Hayır, bana bugünkü tamam, ben ona göre tutanağa geçeceğim, merak etmeyin.
Yapmayın. Yapmayın üstadım. Bak yapmayın. Bak ben hiçbir zaman siz de farkındasınızdır.
Buyurun. Ben dinliyorum.
Geçen gün de öyleydi. Ben hiçbir zaman biz nezaketten ayrılmadık.
Tamam.
Ve her zaman söyledik. Karar alamazsınız dedik.
Ben de şu anda herhangi bir şey yapmıyorum.
Şunu yaptık. Tamam. O zaman şöyle.
Zorlama herhangi bir durumumuz yok.
Tamam o zaman zorlama yoksa hocam.
Evet, buyurun.
Bakın siz ben dinliyorum demeyin bir kere. Biz burada bir kere bu tutanağı yazacağız. Bir.
Tamam.
İkincisi ben özet olarak söylüyorum zaten talebimi.
Bugünkü haciz, bugünkü tedbir kararıyla ilgili maddesi gelince bir beyanınız varsa ben bunu şey yapacağım.
Ben üstadım bu bir kere benim birinci itirazım şu. Siz bunu burada uygulayamazsınız.
Geçireceğim.
Niye? Siz yetkisizsiniz. O gün geldiniz.
Tamam, onları beyan edin buyurun. Tamam. Tamam, onları beyan edin buyurun.
Akşam da siz gelseydiniz, bütün işlemleri siz yapsaydınız, ben belki burada derdim ki tamam ben sizi muhatap alıyorum, buyurun işlemleri yapın diyebilirdim.
Tamam. Tamam. Tamam, bunları yazdırabilirsiniz.
Ama sabah 6.
Tamam, sıkıntı yok.
İcra Dairesi, hocam onu yazdırıyorum zaten.
Ben bunlarla ilgili bir şey demiyorum. Tamam buyurun, tamam buyurun.
Sen bunu engelledin.
Buyurun tamam. Tamam buyurun.
6. İcra Dairesi sabah geldi, sonra siz gittiniz.
Tamam, onları zaten yazdık şuralara şeyi yazdık ya 35 lirada.
Akşamleyin saat 16.45'te bakın biz bildirimi yaptıktan sonra 16.45'te İstanbul 35 İcra Dairesi'yle geldiler bu sefer. 35 icra ile geldiler ve 16.45'te başlayıp 17.30'da biten bir işlem yaptılar. O zaman sen mi yetkilisin? 35 icra mı yetkili? Madem onlar yetkili, sizin burada ne işiniz var?
Tamam bunu yazın. Tamam yazın buyurun. Tamam yazdırın buyurun.
Çok basit bir soru değil mi hocam?
Tamam yazdırın buyurun.
Bunu bir karara bağlamanızı istiyorum ben. Bunu mahkemeye gideceksiniz.
Tamam yazdırın.
Nasıl ben istikak ve benzeri durumlarda aynı durum oluyor?
Ben kararımı vereceğim. Siz yazdırın.
Yapın. Yok.
Buyurun.
Nerede kaldık hocam? Bu kadar şey oldu.
İl başkanlığı belirli kısımlarına girdiler.
Belli kısımlarına girdiler. Bir dakika, önceki cümleyi de okuyayım.
35 İcra Dairesi'nden gelip.
Girdiler. İlgili tutanakta. Devam edelim. Tam şu an söylediğimi söyleyeceğim işte.
Evet tamam.
Tamam. Heh.
O kısma girelim.
İlgili tutanakta işleme başlangıç saati 16.45.
Kapatalım biz sonra.
Ya hanımefendi bir kere müdahale etmeyin siz. Yeter.
Size söylemiyorum. Siz gereğini yapın ya.
Bakın siz beyanınıza, talebinize, sen deme bana, sen deme bana, sen deme bana, seni buradan men ederim.
Ben sana söylüyor muyum? Ben size söylüyor muyum? Yapmayın. Yap. Tabii.
Sen deme bana, sen deme.
Nereye?
Aa bak görüyorsun, üslup bu işte.
Ya böyle tavırlar bunlar müdür bey yani.
Böyle tavırlar yakışmıyor. Yakışmıyor bu tavırlar.
Böyle mi yürüteceğiz bu işleri Allah aşkına ya?
Bu tavırlar hiç yakışmıyor. Bu tavırlar hiç yakışmıyor. Hiç yakışmıyor. Hiç yakışmıyor. Hiç gerek yok.
Tansiyonu yükseltiyorsunuz.
Men ederim.
Siz burada,
Gereksiz yere.
Sen kimsin beni men ediyorsun?
siz burada,
Arkadaşlar bak
Sen kimsin?
<laughs>
bizim beyanda
Cevahir Hanım.
ben buna hiç cevap bile vermeyeceğim.
bulunmamızı engelliyorsunuz lütfen arkadaşlar.
Sen kimsin?
Ben buna hiç cevap bile vermeyeceğim.
Bak bak.
Cevahir Hanım süreci uzatıyorsunuz ama siz arada geçin lütfen.
<laughs> Hiçbir, lütfen, lütfen ben hanımefendi huzurdayken beyan yazdıramıyorum. Yazdıramıyorum yani, devamlı müdahale ediyor. Lütfen arkada beklesin.
Müdahale et.
Ya hayır, ne demek ben görevliyim.
Arkada beklesin.
Uzamaz.
Hiç bakın gördünüz, bana söylediği şeyleri de gördünüz. Gördünüz hocam yani. Siz beyanda bulunurken burada kimse size müdahale etmedi.
Men ediyorum diyorum. Sen kimsin beni men ediyorsun be?
Bak hocam işlem yapmasını istiyorum.
Bak bu sözlerle ilgili bunu tutanağa geçin.
İşlem yapmanızı istiyorum.
Bu sen kimsin lafını tutanağa geçin.
İşlem yapmanızı istiyorum. İşlem yapın. Yapın.
Bunu yazalım bunu.
Tamam buyurun siz devam edin.
Benim kullandığım sözcük gayet bana müdahale etmeyin anlamında bir cümledir.
Ayrıca bizim evlerimizle ilgili de beyanda bulundu. Beni takip etme.
Men ederim. Budur. Ya ben bu benim kendi şahsi alanımla ilgili. Ama sen kimsin be derken ne demeye çalışıyorsunuz siz? Ne demek bu? Nasıl bir üslup bu? Nasıl avukatlığa sığıyor mu bu?
Senin yaptıklarını
Beni çekme bence. Bırak bana dokunmayın bari de işimi yapayım.
Tamam, devam edelim hocam. Ben devam edeceğim.
İsmail Bey. Saat 16.
O saati 16.45, bitiş tarihi ise Bitiş tarihi ise 17.30 olan ve tarafımıza hiçbir şekilde parti olarak tebliğ edilmeyen bir tutanağı tanzim etmişlerdir. Öncelikle bu tutanak da hukuka aykırıdır. Çünkü biz zaten en geç 15-15.30 sularında bu adres değişikliği bildirimini valiliğe bildirmiştik. Dolayısıyla hukuk